Nesine T V'den herkese merhabalar. Cuma gecesi N B A'de önemli mücadeleler var. Sizlere üç güvendiğim tercihi paylaşacağım. Ee, ilk maçımız saat üçte Memphis Grizzlies Houston Rockets mücadelesi. Ee, N B A'in iki iyi takımı karşı karşıya gelecek. altı yüz elli sekiz koduyla handikapsız oynama şansımız var bu mücadeleye. bir kırk beş Memphis Grizzlies galibiyet oranı, iki otuzda Houston Rockets galibiyet oranı. Biliyorsunuz Houston Rockets'ta James Harden ve Dwight Howard gibi iki önemli yıldız var. Memphis Grizzlies ise özellikle kendi salonunda çok iyi maçlar çıkar-, çıkarıyor. N B A'in en iyi savunma yapan takımlarından, belki de en iyi savunma yapan takımı Memphis Grizzlies. Ee, özellikle pot altında Marc Gasol ve Zach Randolph gibi iki önemli isme sahip. Tabii ki Tony Allen gibi, e, önemli oyuncuları var Memphis Grizzlies'in. E, hatırlarsanız Memphis Grizzlies Golden State Warriors'ın on altı maçlık galibiyet serisini yine bu salonda sona erdiren taraf olmuştu. E, burada handikapsız oynama seçeneği olduğu için ben karşılaşmayı Memphis Grizzlies'in kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki Houston Rockets, e, iyi bir takım ama geçen sezonki skor potansiyeli Houston Rockets'ın bu sezon yok. E, düşük skorlarda kalan bir takım. E, işin içine Memphis Grizzlies'in de savunması girince ben düşük skorda kalacağını düşünüyorum Houston Rockets'ın ve Memphis Grizzlies'in bir şekilde maçı kazanacağını düşünüyorum. E, bir kırk beş bence güzel bir oran. Handikapsız Memphis Grizzlies galibiyeti bence kuponlardaki yerini alabilir. E, yedi yüz yetmiş yedi koduyla New Orleans Pelicans San Antonio Spurs mücadelesi var. Yine karşılaşma saat üçte başlayacak. San Antonio Spurs dün gece Christmas maçları oynandı biliyorsunuz N B A'de ve kendi salonunda Oklahoma City Thunder'a kaybetti. Ee, kötü bir savunma yaptı özellikle son çeyrek San Antonio Spurs ve, e, Oklahoma City Thunder'dan otuz sekiz sayı yedi on iki dakikada, son on iki dakikada son çeyrekte ve Oklahoma City Thunder'ın en önemli yıldızı Kevin Durant dün geceki maçta forma giyemedi sakatlığından dolayı. Ee, New Orleans Pelicans bu sezon N B A'in öne çıkan takımlarından bir tanesi. Ee, ve M V P olması beklenen, daha doğrusu M V P adayları arasında gösterilen Anthony Davis ki İspanya'da düzenlenen bu sezon, e, bu sene düzenlenen Dünya Basketbol Şampiyonası'ndan da Amerika milli takımından tanıyoruz Anthony Davis'i. Ee, çok efektif bir oyuncu. Ee, burada ilk yarı yarım sayı, maç sonu bir buçuk sayı handikaplar ev sahibi takım New Orleans Pelicans'da. Ben açıkçası riskli olduğunu biliyorum bu tercihin ama New Orleans Pelicans'dan bir galibiyet bekliyorum bu karşılaşmada. San Antonio Spurs'u çok fazla beğendiğimi söyleyemem bu sezon. Geçen sezon şampiyon oldular ama bu sezon yaşı ilerleyen oyuncular var. Tim Duncan gibi, Tony Parker gibi, Manu Ginobili gibi biliyorsunuz bu üç isim arasında zaten e, hep San Antonio Spurs'un adı geçer. E, bu üç oyuncu San Antonio Spurs'un en önemli üçlüsü olarak e, lanse edilir. E, Kawhi Leonard'ın sakatlığı var. Bana göre şu anda e, San Antonio Spurs'un en önemli üç dört oyuncusundan bir tanesi kendisi. E, ben burada New Orleans Pelicans'dan bir galibiyet bekliyorum. bir buçuk sayı handikapta ev sahibi takımda. yedi yüz yetmiş yedi kodlu New Orleans Pelicans San Antonio Spurs maçı için maç sonu bir tercihim var. E, ve saat beşte yedi yüz seksen bir koduyla Portland Trail Blazers Philadelphia seventy-sixers'ı konuk edecek. Ee, burada ilk yarı sekiz buçuk, maç sonu on beş buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Philadelphia'daki Philadelphia N B A'nin en, en kötü takımlar arasında yer alıyor. yüz doksan dokuz buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, ben bu maçta Portland Trail Blazers'ın yüksek skorlara ulaşacağını düşünüyorum. Yani yüz on gibi, yüz on beş, e, sayı gibi. E, Philadelphia seventy-sixers da bence skora katkı yapacaktır. Ee, burada yüz doksan dokuz buçuk sayı limiti bana göre biraz düşük. Ben karşılaşmanın üst biteceğini düşünüyorum. Ee, yedi yüz seksen bir Portland Trail Blazers Philadelphia seventy-sixers maçı için yüz doksan dokuz buçuk sayıdan üst tercihim var. Ee, hepinize bol şans diliyorum kuponlarınızda. Hoşça kalın.